Merhaba sevgili dostlar. Herkese Hannover'den canı gönülden selamlıyorum. Biliyorsunuz sigorta dünyasında son zamanlarda çok gelişmeler oldu, çok ilerlemeler oldu. Bilhassa Sıla yoluna gidecek gurbetçilerimizin, emeklilerimizin avantajına dönen sisteme döndük. Bizim şirket Signal IDUNA zaten dijital, online çalışıyor. Teklifi ben buradan verdikten sonra online imzayı alma imkanımız var. Yani tamamen dünya dijitalleşiyor. Signal IDUNA da bu konuda birinci ön sırada geliyor desem yeri var işin gerçeği. Tabii ki diğer sigorta şirketleri de dijital çalışıyor ama ben iddia ediyorum bizimkisi kadar, Signal IDUNA kadar böyle ilerlemiş bir şirket yok şu anda Almanya'da. Son günlerde, son videolarımda biliyorsunuz sizlere haber verdim. Asya'da kasko bölümü artık bizde de yeni tarifelerde, yeni anlaşmalarda Asya bölümünde de geçerli. Lakin burada bir sıkıntı vardı daha önceden. Diğer şirketler 185 gün, 186 gün teminat veriyordu. İster gerekli zorunlu trafik sigortasına ya da kasko bölümüne. Burada kasko bölümünü hangi şirketler karşılıyordu? Allianz, ADAC, Württembergische, bir de VHV Versicherung Asya bölümünde kaskoyu teminatı veriyordu. Lakin 185 gün, 186 gün yani 6 ay sürecince teminatını veriyordu. Şimdi o şirketler değiştirdi mi, değiştirmedi mi bilmiyorum. Lakin şimdi bomba gibi haber geliyor. Bizim şirket sınırsız. Yani Türkiye'ye istediğin zaman girip çıkacaksın. Kaskonu, zorunlu trafik sigortasını sınırsız. Biliyorsunuz bilhassa emeklilerime bu müjde, emekliler için. Emekli olan vatandaşlarımız gittiği zaman önceden bizde 3 ay idi. Ben bunu her zaman için söyledim. Açık ve net, şeffaf bir şekilde müşterilerime bildirdim. Diğer şirketler 186 gün teminat veriyordu. Bizimki 3 ay teminatı veriyordu. Gümrükten girdi çıktı yapın diyordu müşterilerime. Şimdi bizim şirket sınırsız veriyor sevgili dostlar. Bilhassa emekliler, abilerim, yengelerim, sizlere sesleniyorum burada. Biz gurbetçiler Türkiye'ye tatile gittiğimiz zaman 3 hafta, 5 hafta, bilemedin 6 hafta bir tatilimizi yapıp geliyoruz. Ama emeklilerimiz gidiyor 6 ay, 1 sene, 2 sene kalıyor. 2 seneye kadar zaten araçlarını Türkiye'de bırakabiliyorlar bu kanuni anlaşmalar. 3 ay önce 2 senenin bitmesine E-Devlet'ten uzatma talebinde bulunabiliyorsunuz. Sayın emeklilerim, büyüklerim, abilerim.
Yalnız TÜV için Almanya'ya bir geri gelmeniz gerekiyor. TÜV'ünü, Türkiye'deki TÜV şu an itibariyle geçmiyor. Mecbursunuz Almanya'ya gelmeye, arabanın TÜV'ünü alıp yeniden Türkiye'ye gidebilirsiniz. Yeniden 2 sene aracınızı Türkiye'de bırakabilirsiniz. Yani bu konuda Signal IDUNA kısıtlama yapmıyor. Bunu bildirmek istedim. Bunu söylemek istedim. Güncellemek istiyorum sizlere. Son güncel bilgileri hemen anında kanalımda, YouTube'da sizlere bilgi vermek istiyorum. Bilgilendiriyorum da. Eğer kanalıma abone olursanız memnun olurum. Bilhassa bu videomu paylaşırsanız daha çok kitleye ulaşılır. Daha çok emeklilerin kulağına gider. Çünkü onların mağdur durumda kalmasını istemiyorum ben. Bizim emeklilerimiz yıllarını vermiş, emeğini vermiş. Burada şimdi rahat edecekler. 3 ay sonra veya 6 ay sonra Türkiye'de kaldığı sürece o teminatı veriyor ama 6 aydan sonrasının teminat verilmiyor. Türkiye'de zorunlu trafik sigortası yaptırmak mecburiyetindeler. Şu anda Türkiye'deki sigorta şirketleri zorunlu trafik sigortasını yapıyor ama kaskosunu yapmıyorlar maalesef. Yani şimdi euro, euro bazında olduğu için Türkiye'deki sigorta şirketleri araçları, yabancı plakalı araçları kaskoyu yapmıyorlar maalesef. Zorunlu trafik sigortası yapılıyor. O da ama çok cüzi bir miktarda. Onu da iyice inceleyin kontratınızı. Ama bu dertlerden sizleri kurtaracağız. Kurtardık da Allah'ın izniyle. Signal IDUNA sınırsız hizmet veriyor sevgili dostlar, sevgili abilerim, sevgili büyüklerim. Bunu sizden paylaşmak istedim. Beğendiyseniz bir like verin, yorum yazabilirsiniz. Beni gönül rahatlığıyla arayabilirsiniz. Videonun altında bütün bilgilerim var. Google'a girin, internete girin. Sahin sizin sigortacınız veyahut da Signal IDUNA Sahin diye verin. Mutlaka Google'da beni bulacaksınız. Bana e-mail'den, telefonumdan, WhatsApp'ten her yerden ulaşabilirsiniz. Gereken bilgileri vereceğim. Benim bu dediğim sırf Almanya'daki yaşayan vatandaşlarım için geçerli. Yani Fransa, Hollanda o bölümlere de bakacağız ileride. Ama şu anda Almanya'daki yaşayan gurbetçilerimizin Asya'da kaskosu geçerli. Emeklilerimize de, emekli olan vatandaşlarımıza da bizde sınırsız hizmet, Türkiye'de zorunlu sigortası yaptırmak gerekmiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sorunuz olursa gönül rahatlığıyla beni arayabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.